Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyi olursunuz. Bir tane kardeşimiz koruyarak al demiş ve ben de hemen görevi yapmak istedim. Sakinlik için Krab varsa düşeceğim. Ve ota başladık. Bir tane bot vardı. Bir tane daha bot vardı. Telefon kastığı için vuramadım ve yanlışlıkla o vurdu, sonra dedim ki ancak ben vuracağım, o da tamam dedi.
All that noise you hear at night when you're home alone. All this shit in my head, yeah, you don't wanna know.
Şansa bak, yine bot.
On your knees, begging for your life. I'm a forty-four to your door.
Adam vardı ama alanda geliyordu, adamı aradım ama bulamayınca koştum.
Now you go, knife cutting straight to the fucking bone.
Adam vardı. Bomba attım ama tutmadı.
Hand full of pills, don't know what the fuck they for.
O da molotof attı. Yandan biri vurdu ama ben o adamı görmemiştim.
Devil bitches, but you know the devil can't.
Adam kaçtı ve kardeşimizin de başka şansı olmadığı